Arkadaşlar ee, bugün
Nasıl yok? İyi baktın mı?
ee, şey
Ha, birlikte arayacağız o zaman bütün evi.
rakiplerimizi söylüyorum.
Hayır ya, devamlı son sayıdaymış.
Birincisi Hira.
Ama ben o sayıyı kaybettim.
Hira geçmeye çalışıyoruz biliyorsunuz ki kaç gündür geçmeye çalışıyoruz.
Birlikte arayacağız Minki.
Tamam, birlikte.
Ve abonemiz bu hafta çoğalmıyor. Zaten iki gün sonra okulum açılıyor. Video çekmeyeceğim. Okullar kapanana kadar video çekmeyeceğim arkadaşlar. Üzülmeyin ama ben hala video çekeceğim. Tatil haftaları hemencik ben ödevlerimi yaparım sizler için video çekmeyi yapabilirim.
Yok, her yere baktım yok.
Güneyde ilk rakibimizi söylesin.
Evet yok, hayret. Sen ne kadar da
Elif Şahi. Hayır efsane değil çocuk ya.
Bir dakika Kukuli. Bak eğer bir daha birlikte yapacağımız bir işi yapmazsan ben de yapmayacağım.
Sen fıstıksın ya.
Bir saniye.
Güney abone olun de. Güney.
Aa! Kukuli?
Şu an sinirlendi.
Kukuli neredesin? Aa!
Bu çocuk hep sinirleniyor. Kaşlarını kırpmış.
Ha, aa!
Aa!
Çocuk çok sinirli ya.
Aa! Aa!
Arkadaşlar bu arada ikinci, üçüncü rakibimiz
Neredeyiz biz?
Eski eşyalarla dolu bir yer ama neresi ki burası?
kim? Siz yorumlara yazın.
Aa, bu benim iki gün önce kaybettiğim çorap.
Sürpriz bir isim.
Ne işi var bunun burada?
Aa, geçen sene kaybolan bozuk para çantam. Aa, arkadaşlar bunlar eski eşyalar değil, kayıp eşyalar.
mister Ne yapayım?
O zaman burası da kayıp eşyalar dünyası.
mister Ne yapayım lan? Rakibiz arkadaşlar.
O zaman şimdiye kadar kaybettiğimiz her şey burada olabilir mi?
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Güney öp öpücük yolla. Öpücük yolla.
Burası adeta bir müze gibi.
Sizi öptü Güney. Siz de Güney'e öpücükler yollayın.
Hey şuna bakın, üç tekerlekli bisikletim. Çamurlarda da çekiyesi bile duruyor.
Güney abone olun de.